Koronavirüsle devam edeceğiz. Neden? Çünkü her şeyi değişime uğratıyor. Onlardan biri de moda sektörü. Dünyaca ünlü markalardan biri pandemi şartları altında defile düzenleyemedi ve kıyafetleri mankenlere değil de kuklalara giydirdi.
Kıyafetleri giydiler, salına salına podyumda yürüdüler. Kukla mankenler moda dünyasında yeni bir dönemin kapılarını araladı.
Wow, <laughs> I just love a puppet show. This isn't a puppet show. This is a fashion show.
Pandemi nedeniyle işleri epey zorlaşan moda tasarımcıları sınırları zorlayıp manken yerine kukla kullanmaya karar verdi. Amerikalı moda tasarımcısı Jeremy Scott, dünyaca ünlü giyim markası için eşsiz bir şov hazırladı.
Come here and help me zip this dress.
Markanın iki bin yirmi bir ilkbahar yaz koleksiyonu kuklalar üzerinde sergilendi. Kukla mankenler podyumda fırtınalar estirdi. Kukla mankenlerden oluşan şov gerçeklerini aratmadı. Üstelik tüm detaylar düşünülmüştü. Moda dünyasının duayen ismi Vogue Amerika editörü Anna Wintour'ın oyuncak bebeği de izleyiciler arasındaydı.